Önceden anne değilse, şimdi ilk defa anneliği tadıyorsa, hayatında daha önce hiç olmamış bir rol şimdi başlıyor. Daha önce hiç anne olmamışken şimdi hayatının çok büyük bir kısmını annelik rolünde aktif olarak o rolü oynarken harcamak durumunda. Çünkü bakması gereken bir yavru var. Müthiş bir değişim. Çünkü diğer her şey bir süreliğine en azından özellikle lohusalık döneminde bir süreliğine ikinci planda kalıyor. Bütün bu uyumlanılması gereken değişimler faktörleri o kadar fazla sayıda ki o uyumlanmalar yolunu bulana kadar elbette ki hüzün de olabiliyor. Lohusalık hüznü dediğimiz daha hafif, yani depresyona kıyasla daha hafif tabloda olabiliyor. Depresyonun kendisi de olabiliyor. Tamamen desteksiz bırakılırsa ve hiçbir şekilde psikolojik, biyolojik, sosyal ne olabiliyorsa artık destek sistemlerinden tamamen uzaklaşırsa bu süreçte kadın lohusalık psikozuna kadar da varabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda destek sistemlerinin aktivasyonu çok önemli.
Bir kadın o yolculukta olduğunu tanımlar size göre ve size ulaşmalı, profesyonel desteğe ulaşmalı?
Şimdi bu anlamda desteğin profesyonelle sınırlandırılmasını ben öncelikle çok doğru bulmuyorum. Lohusa bir kadın her şekilde desteklenmeli. Psikolojik olarak desteklenmeli, fiziksel olarak desteklenmeli, sosyal olarak desteklenmeli, mekanik olarak desteklenmeli, olabilecek bütün destek sistemleri aktive edilmeli. Çünkü belki ilk defa hayatında bu kadar narin olacağı bir dönemden geçiyor o kadın. Pek çok şey var dediğim gibi alışması gereken ve hem bedenen hem ruhen uyumlanması gereken, hatta maddi manevi, yani maddi olarak bile, değil mi? Bir sürü şeye uyumlanması gereken bir süreçten bahsediyoruz ve bütün bunlar olurken de bedeni iyileşmeye çalışıyor. Bugün kalkıp bir tanıdığınız, bir akrabanız ameliyat olsa mesela, o ameliyattan çıkar çıkmaz 2 saatte bir onu uyandırıp birine yemek yedirmesini söyler misiniz? Söylemeyiz yani böyle bir şey ama bırakırız dinlensin, yatsın, uyusun, bir an önce iyileşsin. Ama lohusa kadının böyle bir şansı yok. Lohusa kadının bakması gereken bir bebek var. Bir de bakması gereken kendi bedeni var.